Herkese merhaba. Bugün Ramazan'a girdiğimiz için Ramazan'a özel bir şey yapacağız.
Davul. Zurna.
Ne zurnası ya?
Davul işte.
Ya tahmin edecekler ya, boşver.
Hı?
Zaten bu Ramazan davulu yapacağız. Bu böyle yuvarlak olacak davulun şeyi.
Abi şuraya git.
Bu böyle olacak. Bunun ortasına kağıt yapacağız. Bir de sapını yapacağız.
Ramazan'da aramız bitti.
Sonra da çalacağız davulu.
Abi kırmayalım onu.
Bu sapı.
Şöyle bir vur.
Malzemeler karton. Böyle kartonları biz ayarladık.
Bant.
Sıkılmayın diye. Ya bekle. Bu şey böyle davulun kendisi. Bu da sapı. Yani tokmağı. Bant lazım. İki tane kağıt lazım.
İki tane kağıt.
Bir de makas lazım. Daha var mı tam bilmiyorum ama. İlk önce bence şunu bir sabitleyelim. Şöyle yuvarlak yapalım. Şöyle yapalım. Bunu yapmak için bantı açacağız. Tabii açabilirsek. Ha, şuradaymış ucu. İlk defa bu kadar hızlı açacağım.
Kulağım sağır olabilir.
Şunu ilk önce şuradan bir keselim sağlam olsun diye.
Kulağım sağır. Abi kolum.
Şimdi şöyle yapalım. Bu böyle olsun şimdi.
Abi kolum. Ben...
Bir şey de yanlış mı? Yanlış bir şey mi yaptık ya?
Ve abi bu arada farkında mısın? Senin o böyle
Olmuyor. Yanlış.
hep sen bir şeyler yapıyorsun. Bir şey yaptın. Videoda olmayan, videoda yapmadıklarımız da var galiba.
Evet. Bir gün onları da toplayacağım, göstereceğim hepsini. Diğer yaptığım şeyleri de. Bir tane ipucu vereyim. Bir tane yaptığım şey torun çekici var. Diğerleri de ona benzer şeyler işte.
Heh, bu sefer doğru yaptım.
Davulumuz 16, 18, 19, 20, 21, 20,
16, 18 mi?
16, 18, 20. Davulumuzun içi. Davulumuzun içi.
Daha davul olmadı ya. Ha, şöyle. Bu niye böyle oluyor anlamadım.
Abi bak onun üstüne bir ayağınla bassın. Böyle eziyoruz.
Neyse onu azıcık şunu böyle ezeceğim.
Ama
İzmir'de havalar iyice böyle sıcaklaştı.
ısındı.
Bazen bazen soğuyor ama
Bazen soğuk.
o yüzden kısa kollu giydik.
Bak kısa.
Şu anda Yiğit'le ikimiz oruçluyuz.
Hı. Ben normalde yarım oruç tutuyordum.
Yarım oruç mu? Ne yarım oruç?
Almanya'da öyleydi. Bu galiba ilk normal orucum.
Bizim davul birazcık kare oldu. Onu sonradan düzeltiriz. Böyle. Şimdi şu kağıttan
Bizim davulumuz biraz kar oldu.
bizimki kare olsun ya. <laughs> Ya beni taklit etme artık.
Bizimki herhalde. Bizimki değişik davul.
Bizimki kare davul. <laughs> Küp davul.
Küp davul.
Bir de kalem de lazım olabilir. Olmadan da olur ama biz yine de kalem kullanalım. Şuradan şey çizeceğiz.
Tepeden çekeyim. Tepeden
Şurada görünüyor. Buradan keseceğiz. Ama güzel çizemedim. Çünkü hep aşağı yukarı gidiyor bu ya. Neyse. Şöyle. Davulumuz kare.
çekeyim.
Şunu kapatalım.
Şimdi makasla kesiyoruz.
Evet, makasla keseyim şunu.
Abi bak. Tek başına, yani senin tek başına yaptığın videolar hep böyle bir şey yapıyorsun.
Yo. Ne alakası var?
Çünkü hiç tek bir şey yapmıyordun ki.
Ve şu an kesiyoruz. Davulumuzun iç vurulacak tarafı.
Ne zamandır video atmıyorduk. Çünkü sınavlar var. Benim sınavlarım var artık.
Benim sınavım bazen oluyor.
O yüzden sınavlara da çalışmam lazım. Sınavlar olduğu için de bir şey yapamıyorum.
Bir saat sınavı yapıyoruz okulda.
Ben sınıfın birincisi olduğum için birinciliğimi korumam lazım. O yüzden iyice çalışmam lazım.
Sınıfın birincisi Yusuf.
Şöyle.
Ve yapıştıracağız.
Bunu yapıştıralım da nasıl yapıştırırsak? Bantlayalım bence ya. Bu kartondan olduğu için boyamayacağız zaten.
Abi bir de şurası boş oluyor. Şura.
Bir şey olmaz.
Boş kalıyor.
Bantla bağladığımızda oralarda bant olur.
Hı. Niye?
Şöyle.
Sence niye iki tane kağıt aldık?
Arkası da var.
Evet.
Sadece böyle kalacak. Altı boş mu kalacak yani?
<laughs>
Hiç öyle bir davul gördün mü?
Aa abi.
Hı.
Bir şey daha yapmamız gerekiyor da. Ama o malzememiz yok.
Ne?
Hani böyle boynuna takıyorlar, öyle vuruyorlar ya onlar. Böyle.
Bir şey olmaz ya. Biz elimizde tutarız.
Hatta Yusuf ilk davulunu yapmıyor. Bir kovalarla da yani davul ilk davulunu yapıyor ama davula benzeyen bir şey daha yapmıştı. O neydi?
Biz Almanya'da
Diye. Kovalarla vuruyorduk, sopa oluyor.
kovalarla davul da yapıyorduk. Ramazan'da da Ramazan davulu yapıyorduk. Bir de böyle kovaları alıyorduk. Ters çeviriyorduk. Böyle oluyordu. Bir sürü diziyorduk, diziyorduk. Bir de elimize bir sopa alıyorduk. Davul öyle çalmıyor. Niye aşağıya indin? Yiğit sen de nasıl çekiyorsan azıcık uzaktan çek.
Abi hep elin ol. Al uzaktan. Öteden çekiliyoruz. Yakın.
Evet, olmuyor. Şu bantı koyayım.
Evet. Kağıdımız burada. Allah.
Ters çevirip gidelim.
Abi elim gözüküyor.
Ezdi Yusuf. Abim yani. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
Ha. Ne diyorsun ya sen de? Alır.
37, 38.
Allah.
Hemen gittim geliyorum. Bir koyayım.
Ya boş ver, boş ver. Alırız. Ben alırım onu.
Ben alayım.
Sen tut kamerayı ya, devam et. Bu bizimki, bizim davul köşeli olduğu için bantları kolayca.
Aldım. 10, 7, 8, 9, 10,
Ne diyorsun ya?
10, 12, 13 yazıyor da. Kameranın altı.
Ne?
Bak.
Ha.
18, 19, 20, 21, 22.
Ben de neyi sayıyor diyorum.
Bugün kulağım sağır olacak. Bu ne biçim bant ya?
<laughs> Lütfen izlerken sesi kısın telefon. Yoksa kulağınızı sağır edebilir.
Telefonu çok açarsanız çok kötü bir an yaşar.
<laughs> Kulağınız sağır olur değil mi?
Böyle. Bir ses.
Zap diye.
Sanki kulağına bağırıyormuş birisi gibi. Başla. Şu an
Devam ediyoruz.
devam ediyor. 1, 2, 3, 1000, 4, 1000, 5, 1000, 6, 1000, 7, 1000.
Wow. Yiğit ya, senin saymanı mı dinleyecekler?
Ha. Şu an
Bir de yorumlara bir dahaki video ne olsun diye
delik.
yazabilirsiniz.
Allah!
<laughs>
<laughs> Korkutuyorum. Bak. Bant görünmez. Görünmez bandı görüyorsun.
Neresi görünmez ya? Baksana her yerde görünüyor.
Görünmüyor.
Videoda görünmüyordur.
Şey var sadece. Var, kamera kırılıyor. Ve delik yerimizi tamir ediyoruz.
Şurayı bantla kapatabilir miyiz?
Abi sana bir şey söyleyeyim. Biz buna vururken kırılır oğlum. Abi. Bak gelirsin. Bak mesela senin kafanı kağıtın. Vurursun. Kafan.
Biz de o kadar sert vurmayız yani, Allah Allah.
Böyle ding ding ding. Böyle. Ding ding.
Gerçek davulu o kadar vurmuyorlar ya. Yok, vuruyorlar.
Gerçek davula öldürüyorlar.
Sen nasıl çektiğini görüyor musun?
Ha, gözüm kör mü oğlum benim?
Bakayım. Azıcık daha uzaktan çeksene.
Abi. Tamam, uzağa gidiyorum.
Tamam.
Merhaba beyler, bayanlar. Uzak taraftan izliyorsunuz. Dipteyken biraz kötü oluyordu.
Yorumlara da yazın Yiğit kameraman olsun mu olmasın mı? Yani görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz?
Yoksa Yusuf mu? Görebiliyor musunuz, görmüyor musunuz?
Bak bak. Yok, olmuyor.
Kırılmıyor.
Nasıl ses bu ya? Neyse.
Aman giriyorum Ramazan bay. Sonra bir kırıyor musun abi?
Bir de bu tarafını da yaptığımızda daha da güzel ses çıkar. Yankılanır burada.
Ve Ramazan davulumuza çok az kaldı. Uzak çekime gidiyoruz.
Uzak çekin.
Yakın çekim ister misin?
Hayır.
Yakın çekin, gözleriniz bozulur. Ve kulağınız çınlar. Yusuf'u göstereyim mi? <laughs>
Değil abi ya.
Abi senin yüzünü göstereyim mi?
Gerek yok.
Geliyor. Gözüküyor. Görüyorsunuz.
Tada!
Yusuf Bey burada. <laughs>
Ya burayı çek, burayı. Şimdi şunun kapağını kapatalım.
Şimdi işimize bitmesi. Kameraman benim. Bazen ikimiz olunca annem çekiyor. Ama şu an annem yok.
Herkes sınavda. Annem bile sınava gitti.
Babam dün geldi.
Ya boş ver.
Bugün de gitti.
Ne yapacaklar yani?
Sınava gitmedi. Annemi götürmeye gitti. Ve
Yorumlara da sınavlardan kaç aldınız yazın.
Yusuf hep 100 mü ne alıyor? Benim bazı sınavlarım kötü oluyor. Bazıları tom.
Yiğit'in karnesine baktık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Başka bir şey yok. Hepsi çok iyi diyor.
Bak, karnede müzik yazıyor. Biz müzik kitabına bile başlamadık ya. Ne müziği?
Başlarlar demek.
Benim dolabım var.
Hatırlamıyor muyum?
Dolabımın içinde müzik kitabım var. Onu bir kullanmadım. Bir de bazen öğretmen okulda böyle yani şarkı öğretiyor, şarkı söylüyor.
Evet. Tamam artık ya. Ne yapsınlar senin öğretmenin ya.
Ne yapsınlar?
Allah.
Davul zurna. Çalarız bayrama. Ve
Allah.
bankamız ölüyor. <laughs>
Şu bantlar ele yapışınca çok gıcık oluyor.
İkinci tarafına başladı abim. Ve yapıştır abi. Abi. 29.000 2980
Acaba ne kadar sürdü bu video?
10 16 yazıyor. 0 0 16 36 37 38 39 16 40 41 42 43 44 45.
16. O saniye.
Abi 16 sürmüş galiba. Çünkü 0 0 16.
16 dakika olmuş demek.
<laughs>
Bakalım en sonda nasıl oldu. Yani siz de yapacaksanız böyle bizim gibi yapmayın bence. Beyaz bir kartona yapın. Sonra boyayabilir bir şey yapabilirsiniz. Şurada.
Birazcık uzun sürdü ama yine de birazdan bitiyor.
<laughs> Bunu bence çok fazla kullanmayalım. Yoksa komşulardan şikayet gelir.
Ne?
Şikayet ederler bizi.
Neyi?
Bizi. Hep davul sesleri geliyor derler. Şunu keselim ya. Şu bantlarla oyalanıp duruyoruz burada.
Ben ne oyalanacağız biz ya.
Ne diyorsun?
Ve bitti mi?
Bitiyor.
Şimdi bitiyor.
Son bantı yapıştıracağız.
Ondan geriye sayıyorum ve bitecek.
Hayır.
10, 9, 8, 7, 6,
<laughs> O kadar da değil. Şöyle.
5, 4, 3, 2, 1 ve bitti.
Hayır.
Ve
Daha tam bitmedi.
o zaman hala V demeye devam. Ve bitmedi.
Eyvah. Bütün hepsini sökecek mi?
Bitmedi, bitmiyor. Bitmiyor. Abi 19 saniye sürdü. Yani 19 dakika.
19 dakika.
19 çok ya. İyi ki 100 değil. O zaman akşama kadar.
Aha. Şimdi sopayı yapacağız.
Ve davulumuz bitti.
Davul bitti de sopası var daha.
Ve bitti.
Hayır bitmedi.
Şimdi sopasına başlıyoruz.
Sopası kolay.
Sopasını
Kolayca yapabilirsin.
hemen abim bitirir ve gidiyor 20 saniye gelir.
Şunu düreceğiz böyle. Dürüm yapacağız. Artık Adana dürümü ne yapar?
Adana'yı dürüm yapabiliyorsanız bunu çok kolay yaparsınız.
İnce olması daha iyi olur herhalde. Kalın olursa böyle sert olmaz.
Mikrofon gibi. Sonra kırılır.
İnce olursa sert olur.
Davul.
Ve daha iyi ses çıkar. Bakalım ses nasıl olacak.
Dum dım dum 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 dum. 20 saniye sürdü. Ay dakika.
Dakika.
25 saniye, ay 27, 28, 29 saniye, 30 saniye, 31 saniye.
32 saniye.
Abi.
Ne oldu ya? Abi dedim durdum.
Ama.
Ne diyeceğimi unuttum. Ne bakıyorum.
Ya yoruldu oğlum. Abi oğlum ya. Abi oğlum yoruldu ya.
Şunu şöyle yapıştıralım.
Tamam.
Doluyoruz.
Tamam. Tamam mı?
Adana dürümümüz hazırlanıyor.
Adana, Adana. <laughs> Niye Adana dürüm deniyorsa? Direkt dürüm desinler.
Ne?
Niye Adana dürüm deniyorsa?
Adana'da et meşhur olduğu için.
Aa bak tam Adana dürüme benzedi. Parlak Adana dürüm.
Adana.
Şunu şunu al.
İçine bir de köfte. Ama oruçluyuz.
<laughs> İftarda yersin. İftarda Adana dürüm var.
Hadi bakalım.
Bakalım ses testi.
Ding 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 ding. Senin yüzünü de çekeyim. Öldürüyor. Yakınlaştırıyorum ve çok yakın.
<laughs> Apartmanın kapılarının önünde böyle tamam.
Abi yüzünü çok yakın yaptım.
Ya ne yapıyorsun ya? Şunu çek.
Tamam. Ding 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 ding. Videonun sonuna geldik.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.